Hazreti Muhammed, aleyhisselamın, insanlığa en büyük katkısı nedir? Bu sorunun cevabını bulmak için, size şöyle temsili bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir yerde başınıza bir katil, bir silah dayamış ve tetiği çekmesi an meselesi. Ölünce nereye gideceğinizi bilmediğiniz için, ölümün dehşeti birken, bine çıkmış vaziyette. Hatta ölümü sonsuz yokluk olarak gördüğünüzden, cezanız idamı ebedi haline gelmiş vaziyette. Tetiği o cani çektiğinde, çok şefkatli anneniz bir daha hiç olmayacak, sizin için ömrü çalışmakla geçmiş emektar fedakar babanız artık sonsuza kadar olmayacak, çok sevdiğiniz eşiniz ve evlatlarınızın artık koca bir hiç olması an meselesi. Zaten her şey bir gün koca bir hiç olacaksa şayet, ileride zaten hiç olacak bir şeye değer verilmez ve her şey anlamsız bir hiçtir. Fakat dünyevi meşguliyetlerden göremediğiniz o ölüm tetikçisini yeni fark ettiniz ve her şey anlamını yitirdi ve nihilizmin yani bir anlamsızlığın tam batağına batmış vaziyettesiniz. Daha önce gaflet içinde olduğunuz için, dünya hayatını ebedi sanıyordunuz. Ölüm bir ara gelecek ama, işte o gün bugün değil, ileride diye diye, ölümü hep ötede zannetmiştiniz. Çünkü insanoğlu bir şey bir süre devam edince, o hep sonsuza kadar devam edecek sanıyor. Meğer beka yani sonsuzluk meselesi, ne kadar da en temel meselemizmiş. Zaten kimse kısa süre sonra yok olacak bir şeyi sevemez, o şeyi ancak sonsuz onunla beraber kalacak diye vehmedince sevebilir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz, fani şeylere atfettiğimiz sonsuzluk vehmini kesip atması için, onların sonsuz olmadığını ilan eden ölümü hatırlamanın, dünyaya muhabbeti yok edeceğini ve nazarı ahirete çevireceğini söylüyor. Siz bu sorgu çemberi içindeyken, bir anda bir kişi geldi. O kimse size türlü enfes yiyecek ve içecekler getirdi ama hala o silah başınızda tutulduğu için, artık o lezzetlerin sizin için hiçbir anlamı yok. Bir süre sonra her şey bomboş olacak zaten. Ölümün zaten bu kadar yakın olduğunu hiç düşünmediğinizden dolayı, o lezzetler size önceden keyif vermiyor muydu? Derken nur yüzlü dürüst birisi, elinde her şeyin sahibi, kainatın padişahından, bir ferman ile çıka geldi. O nur yüzlü zat, tetikçiyi öldürdü ve, padişahtan sana, baki bir diyarın teklifini getirdi. Eğer padişahın emirlerini yaparsan, seni has mükafat bahçesine alacağını, şayet uymazsan da seni ebedi hapishanesine atacağını söyledi. Bir kere bu nur yüzlü adamın o siması, ahlakı ve dürüst adamdır diye alemde bir namla anılması bile, tek başına delil olarak yeterliyken, size öyle kanıtlar sundu ki, zerre şüphe kalmadı ki, bu zat o yüce sultanın elçisidir. Bir anda karanlıklar apaydınlık oldu, ölüm artık yokluk değil, ebedi aleme açılan bir kapı oldu.
Şimdi bu kısa hikayemizden gelelim hissemizi alma kısmına. Soruyorum size, o iki kişiden hangisi size en büyük iyiliği yaptı? İşte bilim adamları, akademisyenler, para uzmanları, eğlence uzmanları, aşçılar size en güzel fani şeyleri verseler bile, ölümü öldüremedikten sonra, hediyeleri acaba kaç para eder ve tüm hünerleri, bir oyalanmaktan öte geçebilir mi? İşte ölümü hiçliğin bir kapısı iken, ebedi alemlere sizi götüren bir Burak bineğine çeviren, böylelikle hayatın anlam sorununu çözen, en temel varoluşsal problemimiz olan sonsuz hayat problemimizi cevaplandıran, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, öyle büyük bir iyilik yapmıştır ki, onu hayırla anmak olan salavat, benim için vicdani bir borçtur.